Dinliyorum.
Neredesin?
Ne yerdeyim ne gökteyim.
Neredeysen işinin başına dön. Sana hangara emanet ettik. Bana kendini arattırma Kurdoğlu.
Geliyorum.
Gel gel. Gel seninle işimiz var gel.
Abi,
Efendim Sefer.
sahayı yokladım. Çok titiz çalıştım abi. Sağlam bir araştırma sonunda
Sonunda Sefer.
bu sağlam polis. Tekin Giritli.
Bu adam her yerde karşımıza çıkıyor. Ne derdi var oğlum bunun bizimle?
Ben bilemem abi.
Ulan bir şeyi de bilin be. Bir şeyi de benden önce bilin be.
Emredersin abi.
Gel gel. Gel senin aklını başına bir getireyim gel.
İhtiyardan haber var mı?
Sana selamı var.
Nazar. Fabrikaya giriş yolunu buldu. Ne zaman keseceğim önünü?
Yolunu açacaksın.
Kim diyor bunu?
Derinlerden gelen ses. Çok derinlerden.
Kimin sesi?
Kulağınla değil, kalbinle dinlersen duyarsın.
Dinliyorum.
Dinle Kurdoğlu. Kimsenin yoluna çıkma. Olanı biteni takip et. Eğer nazarı getirmeni istemesek seni o hapishaneden biz çıkarırdık.
Yıldırım projesi koruma altında. Nazar değmeyecek.
Nasıl?
Gözünü de gönlünü de açık tut. Sonu hayırlı olacak. Senin yapman gereken şey o şer cephesinin ne zaman harekete geçeceğini öğrenmek.